Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, yeni bir haftaya giriyoruz yine her zaman olduğu gibi. Yeni satışlarımız, yeni ürünlerimizi biriktirdim sizin için. Ee, benden bu hafta balıklı turta ve elmalı turta istendi. Ee, balık da istendi ama balığı maalesef biriktiremeyeceğim. O yüzden ikisi bir zor olur diye sadece balık biriktirdim. Ay, balıklı turta biriktirdim. <coughs> Ee, neydir o? Bonbon istendi bir de. Şunları da toplayayım şuradan sizle birlikte. Ee, bonbon istendi. Balıklı turta, elmalı turta. E, diğerleri zaten sabit. Bu arada ürünleri çıkış fiyatına satacağım artık. Haberiniz olsun. Şunları toplayayım. Ondan sonra yarın yine saat, bugün cumartesi, yarın saat yine aynı saatte olacak. üç ile dört arasında olacak satışımız. Haberiniz olsun. Oyuncu etiketimi de size göstereyim. Şunları topladıktan sonra. Bu arada havuçlu turta belki birikmeyebilir. Haberiniz olsun. yirmi dokuz tane var. Bundan doksan beş olmuş. Yarına kadar yüz olur. Bunu yüz dedik. Ekmeğimiz, mısır ekmeğimiz yüz. <coughs> Tamam, bunu da yüz derim ben şimdi. <coughs> Pardon. Ee, bonbonumuz yüz dedim. E, mısır ekmeğini yüz dedik. Havuç suyumuz yüz olması lazım. Ben niye burada uğraşıyorum ki? Evet, yüz yirmi iki olmuş bu arada esmer şeker. yüz, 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 iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin ürün yine biriktirdik. Haberiniz olsun. Yarın satışımız yine aynı saatte üç ile dört arasında olacak. Oyuncu etiketim de şu. Ben bunu kopyalayayım. Yine şey yazayım. Açıklamaya yazayım. Siz beni arkadaş olmayanlar eklesin. Şuradan bazılarını çıkartacağım. yüz doksan oldu bu arada oyun arkadaşım. Takip edin beni. Ekleyemiyoruz, ekleyemiyorsanız şunları çıkartayım. Bunları tanımıyorum ben. Evet, yarın üç ile dört arasında yeni satışımız olacak. Ürünleri biriktirdim. Ee, bonbonla elmalı turta, bir de ekstra olarak balıklı turta istendi. Balık da istendi ama balığı maalesef biriktiremedim. Niyesi zaten <laughs> belli. Balıklı turta öğrettim ondan. Ee, başka ne istendi? Başka bir şey istenmedi. Evet, yarın saat üç ile dört arasında yine satışımız olacak. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.